Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarla birlikte Team Deathmatch yapacağız. Bakalım Yaşar karşı takımda mı? Yandık yandık, Yaşar karşı takımda.
Evet.
Bez getirmeyi unutmasınlar. Yunus helal. Allah cezanı verme Yunus. <laughs>
Yok artık.
Tek diyeceğim söz bu.
Oğlum ne yapayım, birini vurdum biraz da siz şey yapın.
Aha da bu da bitti. Gitti bunlar da. Abi ya Yaşar gördü ya.
Barış.
Dikkat et, kaç kaç kaç.
Yok artık. Barış'ı kilitliyoruz. Ay Yaşar'ı. Oo biri.
Of. Çok pis vurdum yalnız kızı ya. İyi ki de vurmuşum ya.
Oha biri beni bir koydu. Yaşar adam ol. Yakarım.
Ya buradan yapamayacak. Ah böyle olursun Yaşar.
Hayır.
Biraz da biz oynayak.
Gördüm.
Biraz biz keyfini yaşatak. Abi ya önümde çıktı ya. yediye sekiz yeniliyoruz. Yunus hadi şunları yenek kanka. Abo kaç kaç.
Oğlum ben hem Yaşar'a hem şeye dalıyorum. Biriniz yardım edin ya. Bizdeki karı aslında.
Nerede burada ya? Abi ya snipe'lamış. Bir kez vuruyoruz, adamı atamadık. Abi ya. Tamam devam edeceğim artık, yeter be. Bıktım oğlum.
Ay Yaşar.
Heh.
Barış solda lan.
Ya on iki on beş yeniliyoruz ya.
Vurdum birine.
Tamam lan. Ya direkt fark etmeliydim ya. Kazanmalıyız bu eli.
Yok artık.
Ya.
Yaşar'ın silahları fazla vuruyor.
Ya. Roket almadım ya. Niye ben böyle şey yaptım? Lan yeter artık.
Aa.
Aa, bak ama yirmi üçe on beş, çabuk kaç Yunus, kaç.
Ses lan.
Kes lan gene be.
Barış ne yapıyorsun?
Aa gördüm ya.
İşte ben de seni gördüm Yaşar bak. Merhaba.
Ben orada onu vururken gelmiş arkadan bana sıkıyor. Adamlık mı lan bu? Ya Barış ne anlamlı?
Kaç kaç Yunus.
Anam Barış. Oh. Bana sıkma da.
Ya çekil Yunus.
Çık oğlum. Barış. Bana çık diyorsun.
Ulan.
Bir koyacağım. Dağılacak. Abi yok artık, adama sniper'la vuruyorum ölmüyor. Anam.
Oha.
Barış bug'a girdim. Hı.
Gene geberttim.
Çekmiş misin? Ama çekmemezlik yapmayı dene artık.
Tamam.
Tamam mı?
Oğlum.
Dikkat et.
Anam, gördüm birini.
Dikkat et Yunus.
Oha biri var yanımda.
Ya yirmi dört otuz yeniliyoruz. üçte Yunus yenilmemeye çalış.
Hayır.
Metin oynama Barış.
Tamam.
Donunu kaçıyor.
Ya.
Barış. Aa, anan tava. Karı.
Ha. Abi otuz altı yirmi dört yeniliyoruz.
Ayıp ya.
Ya yirmi altı otuz altı. Adamların takımına bak, çok güçlü.
Kes lan. Oğlum bu skopu nasıl yaka yaklaştırıyorduk lan?
Hayır Barış.
<laughs> Ne oldu var ya? <laughs> Nerede? Ya arkamdaymış meğer. Arkacı.
Yaşar bu. Ne vuruyorsun oğlum şimdi sen? Ay ayıp değil mi? Ben
Hayır Barış.
Evet. Yaşar. <laughs> Ya sen.
Kaçarım.
Hadi be. Aa, abi ben vuruyorum.
Abi vurdum ölmedi.
Başka birisi de beni vuruyor. Ne kadar saçmalık ya.
Çok güzel işte ölsen.
Abi ya, ya.
Neyse en azından. Ne diyeyim artık, yenildik. Yaşar. <laughs>
<laughs> Lan. Olsun. Kill aldım.
Bu da gebersin artık. Ya kafasından sıkamadım.
Sen de öyle artık.
Loser, most valuable sanırım yok.
Ben.
Bir de sen, gerçekten sen misin?
Evet yazıyor ya sol altta.
E, bende yazmıyor.
Ben de yazdı.
Dat dat dat. Yenildik ya. Ama olsun. Dislike'ı basalım. Ne olur ne olmaz.
<laughs>
<laughs> Değil mi? <laughs>
Yaşar sen mi kulaklık kullanmıyorsun?
Tipe...
Kulaklık var şu an.
Aa, Zentorno, üzgünüm. Fark etmemiştim.
Oo, Zentorno.
<laughs> Yunus canlı yüzüyor. <laughs> La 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 la, ben denizin altında.
Ve ben neredeyim?
Aynen ben de.
Abi kazandığım yarış sayısı yetmiş yedi, kaybettiğim yarış sayısı o yüz otuz yedi.
Tamam, yarışta kesin kaybettim.
En ortada ben varım ya. Şansa bak. Nos'la başlamış.
Hiç de şey alamamıştım ya. Rüzgar falan hiç alamadım.
Ben aldım ya.
Ne diyorsanız siz artık.
Ben Nos aldım. Lan
Yok artık.
Lost işte.
Allah.
Güzelmiş yalnız bu ya, sevdim ben.
Ver rüzgarını. Ver rüzgarını, vermedi bak bak.
Hop. Bala.
Za birinciyim. Allah biri geçti beni. Bak bak.
Za ben de altıncıyım.
Gel.
Altı kişi arasında altıncıyım, ne güzel. Ne şeref verici.
Aha da yine birinci. Oğlum bak şu Zentorno arkamda kimse çıksın. Lan geçme. İt rüzgar alıp geçiyorsun değil mi?
Beşinciyim.
Ben üçüncüyüm.
Altıncıyım adam olacağız. Ben daha oyuna başlarken.
Za adam uçamadı hadi be. Adam uçamıyor uçamıyor yine birinci hala.
Dördüncü oldum. Yavaş.
Abi yok artık.
Barış bu nasıl yol?
Ne?
Bu nasıl bir yol?
Barış Allah seni ne yapmasın.
<laughs> Neye bileyim ben ya.
Görürsün şimdi o senin başına gelecek olayı. Tabi map'i oynamadıysan.
Oğlum hiç oynamadım ki. Oynamadığım şeyler zaten koyuyor.
Adam adam adamla ikimiz uçacağız zannettik. Bir uçtuk düz duvara çarptık ikimiz de.
Oha.
Tamam ya birinciyim, sorun yok. Yok.
<laughs>
Spin attım. O adam uçtu tamam. Respawn çekecek o şimdi.
Anam.
Tamam, üçüncü olduk. Ya!
Ben köprüden aşağı mı uçtum?
Hayır. Üçüncü oldum ama ikinci olabilirim.
Oğlum bu nasıl bir yol?
Ne bileyim ben.
Aa finish. Aa ama burada bir şeyler var.
Ben, ben dedim oğlum bu kadar kolay olamaz. Bu ne oğlum? Bu ne lan?
Burada bir şeyler var da ben o bir şeyleri yaptım. Bitti, birinciyim. Çok acayip şeyler vardı ama yaptım.
Bu ne oğlum?
Hadi be.
Barış
Ben de
Çok acayip.
kaçıncısın?
üçüncü oldum.
Tamam biz yine D N F.
<laughs>
<laughs>
Bu da güzel.
Al işte.
Bak beğendin mi?
Ay yedi kişiyiz lan.
Yedi kişiyiz işte, başlatıyorum. Vay T yirmi.
Ben yine Zentorno attım.
Yet Oha, herkes yere düştü, ben kaldım. Ne güzel.
Neyse T yirmi alacağım.
Sürekli herkes düşüyor.
Ay salak herkes yere.
<laughs> Yunus'a bak.
Herkes düş.
Yunus şu tipe bak. Oğlum ne yapıyorsun lan öyle?
Ne oldu?
<laughs> Bir, e, neyse sonra sana söylerim.
Ne istiyorlar onu? Yunus muydu o?
<laughs>
<laughs>
Oynayan Yunus.
Herkes mi T yirmi yani? Yok, arkada bir Zentorno gördüm.
Bizentorno <laughs> sanırım.
Tamam. Hayır.
Tamam ben.
Bak bu kadar bu son yedi.
Anne yok artık. Anne anne çık önümden.
Oha. <laughs>
Oha da ne oha.
Ya.
Allah belanızı vermesin.
Oğlum yere düşüyor.
Niye vuruyorsunuz ki?
Bırak elleme. Abi ben bu map'i biliyorum.
Geçin şuradan hadi.
Bu map'i ben hiç bilmiyordum.
Ben bu map'i biliyorum.
Bilmek de istemiyorum.
Ama sonuncuyum.
Çok korkuyorum çünkü.
Yok dördüncüyüm.
<laughs> Oha, altıncı oldum, ne güzel.
Harbi mi?
Evet.
Hadi tamam şu an I can
Oğlum bak.
Oho!
believe I can sky.
I believe I can fly.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Hadi ka- bakalım kaç kişi buradan ters düşüp patlayacak.
Oley, düz düştüm.
Aman. Aman Allah'ım, aynen öyle.
Aa, birinciyim. Ne şans. Aa yok, ikinciyim.
Aa, ters düştüm. Altıncı oldum. Neyse Lara Croft'u geçiyorum.
<laughs>
Beşinci oldum. Bu da bir büyük şans.
O orada birine vurdular, adam ters
Ver
Oley be.
döndü.
rüzgarı. Ben vurdum ona ben.
Şimdi Berkant'ı da geçiyorum. Berkant üzgünüm dostum abim ama buna hazır değilsin sen. Evet bey. Oha! Aracın üzerine atladım sanırım. Oha, dördüncü oldum.
Yok artık. Yok artık.
Yunus! Üçüncü sen misin be abim? Sıra sende.
Kes lan.
<laughs> Hadi bakalım, geçiyoruz senede Yunus. Hayır, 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 hayır. Ya patladım.
Bağırıyorsun ya.
Patladım, gene patladım ya. Dördüncü oldum ya. Az önce ne güzel. Yunus geçtin beni.
Kırmızı bir Zentorno geliyor arkamdan var ya.
<laughs> Kaçma Yaşar. <laughs>
Sen misin?
Evet.
Vay Yunus.
Abi son checkpointlerde. Hayır! Yamuk uçtum.
Şimdi gene mi uçacağız? Oha, bayağı bir uçuyor.
Maalesef ve ben yamuk uçtum.
<laughs> İşte ne büyük bir şans.
Ve ben ve ben sonuncuyum.
Oha. <laughs> Ne güzel.
Dur lan. Ben aşağıdan gideceğim. Köprüden gidemem hiç. Respawn çekersen sonuncu olurum.
<laughs>
Evet.
Aşağıdan.
Çok zekiyim. Aşağıda hiç su yokmuş. Abi ya beşinciyim.
Üçüncü oldum. Yaşar sağ ol.
Beş.
Üçüncü oldum. Eyvallah.
Birincilikten beşinciliğe.
İşte ne güzel. Benim için büyük bir fırsat abim.
Belki de D N F olacağım.
İnşallah. <laughs>
Yok artık.
Beyler Berkant'ı bırak.
O da...
Ha tamam. Abi!
D N F olmazsın çünkü birinci benim.
Oha Yunus sensin birinci.
Birazdan sonu.
Buna inanamıyorum ama.
Birazdan sonuncu olacağım.
Susun, altıncıyım. Yedi kişi var zaten.
Hop.
Diğer adam da A F K herhalde.
Güm. Geliyorum Yunus.
Barış sen misin lan o?
<laughs> Senin için geliyorum.
No. Barış!
Abi nasıl ya?
Ya. Ya yapamadım. Ya üçüncü oldum.
Wallride mi var? İnşallah wallride falan vardır.
Anan birinciyim lan. <laughs>
Ulan Yunus.
Ulan Barış ters döndün orada geçtim lan. <laughs> Adam olun.
Adam pro ya. Ya gene mi ya?
<laughs> Adam birincilikten aldı.
Ana.
Ö- özel playlist. Have fun. Gülücük. <laughs>
Tıt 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 tıt.
Hemen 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 buradan Zentorna'mızı çekiyoruz.
<laughs> O tip ne var?
Küçük çocuklar gibi. Dilinize bak sırtıyor. İşte benim ayrıcalıklı.
Oğlum bu Wolfman ne yapıyor? Oğlum ben aşağı düştüm.
Aa ayrıcalık.
Aynen biri patladı.
<laughs> Oha.
Birileri patlıyor. Aa yok, önüme tüp düşüyor.
Oğlum ben
Yok artık.
Önüme tüp düşüyor.
aş Beyler ben aşağı düştüm.
Yok artık. Yok artık.
Aşağı aşağı.
Görüşürüz de önümüzde tüp patlıyor bizim de.
Yok artık. Kaç. Kaç kaç.
Barış geliyorum.
Oğlum bana her el bir şey oluyor.
Barış rüzgar için sağ ol. Ha! Lan Barış havada niye vurdun? Ulan Barış havada vurdu ya.
<laughs> Ya.
Ulan yok artık. Aşağıda doğdum, yedinciydim, dördüncüyüm. Adam olun.
Ben altıncıyım. Ve yedinciyim şu an.
Üçüncü, birinci, ikinci kim? Barış birinci gibi gözüküyor.
Sonuncuyum yani Barış yüzünden. Barış bir dahaki
Ya.
Herkes mal gibi.
yarışlarda kork benden.
Abi ya mallık ettim ya.
Barış bir dahaki yarışlarda kork benden.
<laughs>
Kes lan. Ya Barış! Barış! Barış oğlum! Bak hiç birinci olmaya falan çalışmayacağım. Sadece seni bitireceğim oğlum. Bunu bil, tamam mı?
Troller. Allah cezanı vermeye zaten birinci olamadım. Adam beni itti geçti.
Tamam anne.
Oha! Ne yap?
Aa buldum Barış'ı.
Geçeceğim lan. Üçüncü.
Hayır ya. Abi pembe arabayı aşağı atacağım diye kendim aşağı düştüm.
<laughs>
İyi ver.
Sırf pembe diye yaptım ama bunu. Ve yedinciyim şu an, çok güzel.
Oğlum bu ne, bu ne lan böyle?
Lan yanlış yere gidiyor.
Barış inşallah patlarsın.
Oğlum birisi tam checkpoint'e düştü lan. Yok artık.
Ben düştüm işte.
Ben vallahi denize düşeceğim herhalde.
<laughs>
Vallahi denize düştüm. Ama checkpoint aldım. Abi bu ne ya?
İyi bari o kadar.
Beşinciyim, olmaz böyle yarış.
<laughs> Benim beşinci olduğum yarış olamaz. Oğlum bence de lan böyle yarış olmaz. Ben birinciyim.
Evet. Los Santos öyle bir çöp kutusu yapmış ki T yirmi ile çarpınca hareket etmiyor.
Yunus seni geçmek hedefim. <laughs> Yeni hedef sensin.
Kes lan. Anan oğlum geri döndüm ya.
Lan.
<laughs>
<laughs> Trollüyor bir de adam. Oha.
Abi wallride falan var mı bunda?
Oha.
İnşallah vardır.
Yani inşallah yoktur da geçerim rahatlıkça.
Bu ne oğlum ya?
Barış adamlara vuruyorum vuruyorum.
Yani aynen acaba. A, a ya benim tabii.
Kim lan o?
<laughs> Lan.
Yok artık aşağı düştüm.
Yok artık LeBron James.
Yok artık Labran.
Allah! Yanımda tüp patladı, korktum.
Anan. Oğlum bu ne, ben takla ata ata iniyorum aşağı.
Ağaç ilk defa hayatımı kurtardı.
İkinciyim be.
Oğlum
Ben yaklaştım
<laughs>
birinciydim yine yine üçüncüyüm ya.
yalnız. Ben yaklaştım yalnız size.
Yaklaşma Yaşar. Öyle bir şey kalkışma.
Yok yaklaştım, harbi yaklaştım.
Yaklaşma abim.
Yok artık bu ne oğlum?
Daha çok checkpoint var. Ama biri gitti geri dönüyor. Aa, sarılı adam geri dönüyordu. Barış gel. Hayır vuramadım.
Ya oğlum.
<laughs>
Oğlum vurma lan. Oğlum yok artık ters döndüm. Abi birincilikten beşinciliğe welcome to hell.
Beşinci benim lan.
Adam peşinde.
Ya işte olacağım oğlum, ben ileriyi görüyorum.
<laughs> O da güzelmiş be.
Anan. Anan anan. Yok artık abi, yok artık.
Aa, birini buldum.
Altıncıyım. Altıncıyım, rahat olun. Ne dedim ben sana? O benim.
<laughs>
Geçmeyeceksin. Ah. Anne tamam anne, hayır anne hayır.
Sana
Bu topu gelmeyeceğim.
Anne kap.
Cafer Hoca'yı aradın mı?
Anne kapımı kapat.
Cafer Hoca'yı Ya aşağıda hileler de var.
Aramadım. Tamam tamam.
Hadi.
Hayır ters döndüm. Heh.
Ben ben ne dedim size ileri? Anne kapama lütfen.
Bir daha gelsin.
Lan Yaşar geliyormuş.
Ben geliyorum da o ben değildirim.
Oğlum ya ben size ne dedim? Daha birinciyken beşinci olacağım demedim mi? Anam.
Oğlum sizi bir yakalasam Barış var ya. Sen zaten sonuncu say kendini yakaladığını.
<laughs>
Vallahi kaza yaptılar herhalde.
Lan kendimi de trolledim.
Barış. Adamsın Barış, adam.
<laughs>
Geldim, arkandayım. Selamun aleyküm.
Sen de sadece
Lan DualShock'un pili bitiyor.
troll lol lol troll lol lol ve birinci, evet.
Lan nasıl biter?
<laughs>
Nasıl biter?
Neyse. Neyse bir sürü parkur var ya. Vay.
Barış'ın takımı full kız yalnız.
Abi yandık yalnız.
<laughs>
Sıçtık beyler. <laughs>
Bizde bir tane var, onlarda. <laughs> Barış.
Bu kazları da bu.
Hadi takım göreyim sizi.
Hadi takım. Biz görelim hadi. Yapacağımız işe.
Siz kızsınız, siz susun. Oğlum bu adam gibi parkur değil lan. Hayvan gibi <laughs> parkur bu. Bu nasıl bir parkur bu? Oğlum bu
Vur vur vur
Ya
ne?
vur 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 vur.
oha. Ya Yunus.
Döv döv Barış'ı döv.
<laughs> Ya Yunus ya
Oo! Al sana. Al
Dövün lan.
Allah cezanızı verme.
sana.
Allah belanızı versin.
Barış'ı dövün. Barış kız takımına gitmiş. Oo hey Barış. Sakin ol.
Oğlum kimi döveceğim?
Dövmeyeyim şimdi bunları. Barış'ın canı orta.
Abi hep, hepsi bana dalıyor.
Dövün. Dövün kazanalım. Parkur bitmez çünkü.
Ha, herkes dalar Yunus.
Bir dakika.
Oha hadi.
Ay.
Barışlardan biri...
<laughs> Za.
Lan bir çıkın lan. Barışlardan biri parkuru yaptı.
Oğlum.
Lan senin kadın parkuru bitirdi Barış.
Adam olacaksınız.
Allah. Vurma karı.
Gel lan. <laughs>
Gel sen gel.
Ben gelirsem orada neler olacaklarını biliyorum.
Gelme. Kaçın.
<laughs>
Vur lan şuna.
Oğlum.
Aha öldüm.
Ha, geber.
Oğlum siz kazanacaksınız. Sizin kadın parkuru bitirdi.
Gelin lan yiyorsa. <laughs> Artık kaçıyorsunuz.
Kaç kaç.
Oha! Sizin adamda oha tarama varmış.
Oley be, bizim eleman dövsün hepimizi.
Geri zekalı yoksa şey mi yapmış bizim takım?
Sizin kadın A F K falan kaldı bir ara. Bizimki öldürdü o zaman herhalde.
Bekle dur çıkayım.
Yok artık se- senin adam gerçek adam ya.
Oha! Biz nasıl çıkacağız lan?
Oğlum ben yukarı zıplayamıyorum. Ana bu devrildi aha. <laughs>
Döverim lan seni.
Barış onu nereden buldun lan?
Barış onu nereden buldun bırak.
Söylemem. Meslek sırrı.
Yerde R P G mermisi var.
<laughs>
Aynen.
Bir de keleş. Lan oğlum sizin kadın da aldı o döner bıçağından. Nereden alıyorsunuz lan?
Oğlum nereden alıyorsun bunlar?
Bilmiyorum bilmiyorum.
Onu onu bunu bilmem de yeniyoruz biz.
Aa.
Aa!
Barış o döner bıçağını var ya.
Oha yalnız benim fena halde patak.
Sen hayırdır lan?
<laughs>
Bu ne oğlum? Siz nerede? Barış nereden aldın bıçağı?
Ya şu Berk söylemem.
Dövüyorum lan. Aha Barış da geldi. Aha dayağı yedik biz. Hey hey Barış. Barış öl. Öl Barış artık.
Oha yalnız ya.
Hele şükür.
Abi adam da önden ve arkadan geliyor.
Abi ya.
Aa benim elimde de var. Benim elimde de var.
Salak temin çıktı da aldın. Bak gel biz buradan hiç çıkmayacağız, bunu döveceğiz.
Abi zaten
Ama benim canım çok az.
Gel gel.
geberiyoruz.
Dur dur benim canım çok az. Ben bir öleyim geleyim.
Tamam buraya gel ama. Ben burada bekliyorum. Knife çıkana kadar.
Hmm.
Barış geliyor kesin. Bak bak bak. Be Berkant geldi. Yok artık.
Canım çok az Barış. Aa aldım. Canım çok az bir de.
Oğlum si- bizim adam tankı aldı. Yok artık.
Evet.
Sizin adam, bizim kadın gerizekalı ki.
Oğlum canım yarım saattir kırmızı ama ölmedim.
Ya adam da var ya az değil ya.
Hele şükür öldüm. Ama da aldım adamı.
Aha. Gelin lan buraya. Yaşar hazırım.
Tamam. Barış kıza ne yapıyordun?
Gel buraya, gel buraya.
Lan!
Oha.
Roket çıkarttı. Vay it vay.
Ya adamı tam gebertmeden o beni gebertti.
Sen kim köpek? Hey hey.
Yürü yürü Barış'ı onları bırak.
Adam o.
Ya kı Lara Allah cezanızı verme. Hepiniz beni gebertiyor.
Yediniz lan da ya. Hey hey bırakın. Bırakın arkadaşımı. Öl. Barış hey hey Barış kadına vurma. Kadına vurma. Barış kaçma.
Geliyor.
Kadına da vurma bir daha.
Ya adama tam bak oldu.
Ölürsün öyle.
Neyse beyler, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.